Merhaba. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin on iki günlerden çarşamba. Saat yirmi bir. Kameranın arkasında Bulunmaz Kültür Merkezi Sinema Bölümü sorumlusu Mesut Alptekin var. Çok güzel kısa filmler çekiyor. Henüz kısa bir hayat sürdüğü için kısa filmler çekiyor. Uzun bir hayat sürdüğü zaman da uzun metrajlı filmler çekecek. Türkiye her alanda olduğu gibi tiyatro alanında da doğruyla yanlışın, güzelle çirkinin, iyiyle kötünün çelişkilerini yaşıyor. Şu görmüş olduğunuz ve tam üç yüz altmış beş sayfadan oluşan otuz lira fiyatı olan, belleğim beni yanıltmıyorsa bir yerinde yazar herhalde, otuz lira olarak aklımda kaldı. Şey, tanımlanması güç şey, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı A K P'li Ertuğrul Günay'ın sayesinde Türkiye'deki birçok, sanırım tüm kentlerde ve ilçelerdeki İl halk kütüphanelerine, ilçe halk kütüphanelerine satın alınıyor. Benim halkımın tüy bitmemiş yetimin verdiği vergilerle. Ve bu şey, tanımlaması güç şey, müstehcen bulundu. Elazığ kenti Bismil ilçesindeki halk kütüphanesi ne şikayette bulunan Elazığ halkı tarafından müstehcen bulundu ve ısrarla müstehcen, müstehcen değil diyorlar. Bakınız, burada bir erkek var. Erkeğin fallusu var. Kadının vaginasına girip çıkıyor. Ben birey olarak bunları görmekten, bunları izlemekten, bunları insanlara örnekse şu anda olduğu gibi göstermekten hiç çekinmiyorum. Evet. Çünkü erotizm, müstehcenlik insanın, doğanın bir parçası. Ancak bu şeyi yayınlayanlar Mimesis, Tiyatro, Çeviri, Araştırma Dergisi ki içinde dişe dokunur hiçbir şey yok. Sadece benim halkımın tüyü bitmemiş yetimi verdiği vergilerle Kültür Bakanı A K P'li Ertuğrul Güney sayesinde ayakta duran bu şey, tanımlaması güç şey, Boğaziçi Üniversitesi Yayın Evi tarafından yayınlanıyor ve linçidir. Teope adlı oyunun yazarı, Ölüleri Gömün oyununun çevirmeni Coşkun Büktel'le Bulunmaz Tiyatro Genel Sanat Yönetmeni, Sosyalist Sanatçı Hilmi Bulunmaz'ın sanatsal ifade olanaklarını ilelebet ilga ve imha etmek için düzenlenen linç kampanyasına ana sponsorluk yapmıştır ve linççiler tarafından yayınlanır. Linççilerin yayınladığı bu dergide bakınız hiç utanmadan, sıkılmadan kimler yayın danışmanları olarak görev yapıyorlar. Dikmen Gürün, Maltepe Üniversitesi. Murat Tuncay, dokuz Eylül Üniversitesi. Zehra İpşiroğlu, Essen Üniversitesi. Selda Öndül, Ankara Üniversitesi ve Güngör Dilmen. Yayın kurulunda da Linççi Ahmet Bozkurt, Linççi Fırat Güllü, Linççi Metin Göksel, Linççi Sezin Gündoğan gibi insanlar var. Ve bu tanımlanması güç şey Mimesis diliyle yayın yapıyor. Türkçe dille yayın yapmıyor. Mimesis dili nedir? Mimesis dili günümüzde kullanılan, çok küçük bir azınlık tarafından kullanılan mimesis dili Shakespeare dilinin uzantısıdır. Shakespeare dili nedir? Aristofanes dilinin uzantısıdır. Nasıl ki İtalyanca Latince'nin uzantısıysa Mimesisçe de Shakespeare'ce'nin uzantısıdır. Yine diyorum, Shakespeare'ce de Aristofanesçe'nin uzantısıdır. İşte bu mimesis diliyle, adeta kuş dili gibi bir dille yayın yapan bu şey, yine içinde bulunduğu bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Boğaziçi Üniversitesi oyuncularını kuranlardan biri olan terbiyeli yazar Melih Anık'a karşı tavır geliştiriyorlar. Ve Melih Anık oyun atölyesine karşı çok haklı olarak Enobarbus'us Antonius ile Kleopatra'yı oynamaları nedeniyle bir mücadele başlattı. Bu skandalı ortaya çıkaran tek kişidir. Ve Melih Anık'ı yalnızlaştırmak, küçümsemek, hiçimsemek ve adeta linç etmek için uğraşıyorlar. Ben de doğal olarak sosyalist bir sanatçı olduğum için bu tanımlanması güç şeye ve bunun çevresinde örgütlenen Aristofanesçi, Shakespeare'ci, Mimesisçi kişi ve kuruluşlara karşı müthiş derecede büyük bir mücadele veriyorum. Özellikle linç kampanyası ana sponsorlarından Tiyatro Tiyatro dergisinin yayın yönetmeni ve sorumlu yazı işleri müdürü linççi Mustafa Şükrü Demirkanlı tabii ki linççi Mimesis'in yanında yer alıyor. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin on iki günlerden çarşamba. İyi akşamlar. Yayınımız sürecek. Ara vermeyeceğiz.